Evet değerli dostlar, öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Şöyle bir mesaj geliyor. Değerli müşterimiz, şu nolu kaçak tutanağınıza ait kaçak enerji tüketim bedeli 33.039,20 TL olarak hesaplanarak fatura edilmiştir. 12.10.2024 tarihine kadar ödeme yapılmaması halinde yasal takip başlatılacaktır. Bu şekilde bütün vatandaşlarımıza benzer mesajlar gelmiştir. Şimdi bu kardeşlerimiz tatil yaparak kaçak çekmiş değiller. Deprem olduktan sonra evleri yıkıldığı için bizzat TEDAŞ gelip bu elektriklerini önce çadırda, sonra daha yeni yeni böyle derme çatma konteynerlara taşınmış ve bizzat TEDAŞ'ın kendisi bağladı ve şimdi diyor ki sen usulsüz bağlamışsın, usulsüz bağladığı için ceza kesiyor. Bunu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir muamele görülemez. Asla kabul etmiyoruz. Burada tatildeki insanlara siz burada elektrik vermiş değilsiniz. Aklınızı başınıza alın. Burada bir deprem yaşandı. İnsanların evleri yıkıldı kardeşim. Bu neyin cezasını kesiyorsunuz? Bu cezayı yırtıp başınıza atıyoruz. Asla hiçbir kimse ödemeyecek. Gerekli itirazları yapacaklar ve sonuna kadar halkımızın yanında olacağız.